Gelip yorumların altına haklı olarak da kısmen diyorlar ki arkadaşlar, biraz da böyle üslubu bozuk bir şekilde parsel parsel Melih Gökçek hani satmıştı. Ne oldu? Onlar niye ortada yok? Onlar niye ortaya çıkmıyor? E şimdi iktidara yakın medya gidiyor, bir yerde usulsüzlük varsa böyle lime lime kazıyor. O usulsüzlüğü çıkartıyor, ortaya koyuyor. Ekrem İmamoğlu olayında da öyle oldu. Mal beyanında göstermediği villalardan bir düğüm yakalandı ve o düğüm çözüldükçe arkası geldi. Peki arkadaşlar, ben sormak istiyorum. Etki gücümüz çok fazla diye ortalıklarda gezen, dijitalde de biz çok güçlüyüz diye her yayında vurgulayan, muhalefete yakın medya kurumları ne yapıyorlar? Varsa eğer bir usulsüzlük gitsin yakalasın bir yerden, çıkardıkça çıkarsın. Tutan mı var? Niye çıkarmıyorlar? Niye üzerine düşmüyorlar? Hiç sordunuz mu kendilerine? Vatandaş veya bunların destekçileri mi ortaya çıkaracak bunları? Demek ki bazı şeyler size gösterildiği gibi değil. Demek ki parsel parsel diye önünüze getirdikleri şeylerin altı boş. Altı dolu olduğunu düşünseler gerçekten sadece bu söylemde kalır mıydı bu zamana kadar?